Olmuş şimdi bu hali? Yakıştı mı sana böyle yan gelip yatmak? Nerede şimdi gözler şimşek şimşek çakan Ali? Nerede benim çocukluk arkadaşım? Ya bu Rıfkı denen şerefsiz üç gündür susmak bilmedi. Hav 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 benim net niyetim. Ben de tuttum buraya getirdim. Seni özlemiş Kerem. Ben de özledim. Bu günlerde daha sıkanlar oldum eski günlerimiz. Yaşlandıkça insan daha çok özlüyor Çocukluğunu. Hatırlıyor musun? Eskiden... Bu çiçeklerden annene götürürdük bizi affetsin diye. Mahallede kırmadık can bırakmazdık. Kimse baş edemezdi bizim. Yine öyle olacak koçum. Kimse baş edemeyecek bizimle. Sen rahatça uyu. Bil ki... ...kardeşim bu işin sorumlularını bulmadan... ...bu dünyadan gözüm gitmeyecek. Sana söz veriyorum Ali. Gücüm. <laughs>